Merhaba çocuklar. Şimdi sizinle 6. sınıf Fen Bilimleri 1. yazılıya birlikte hazırlanıyoruz. Şifrelerle ve güzel etkinliklerle birlikte. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda bize karışık gezegenler verilmiş. Güneş sistemindeki gezegenler aşağıda numaralandırılarak verilmiştir diyor. Ve aşağıda verilen soruları cevaplayınız diyor. Bakalım nasıl bir sıralama istemiş bizden. Sıralama gelir, mutlaka bunu ezberleyeceğiz. Verilen gezegenleri güneşe yakından uzağa doğru sıralayarak numaralarını aşağıdaki boşluklara yazınız diyor. Şimdi bir tane şifre vereceğim size bununla ilgili. Buraya yazıyorum. Şifremiz Meraklı Vedat. Büyük harflere dikkat edin. Dünkü maçta Jale'ye sordu. Ne sordu? Umut nasıl diye sordu. Şimdi meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu. Umut nasıldı? Bakalım ilk olarak M yani Merkür olacak. 7 numarayı yazdım. Sonra Venüs olacak. Nedir bu? 8 numarayı yazdım. Dünkü dediği için Dünya 3 numara. Maçta dediği için Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Mars olacak 4 numara. Jale, Jüpiter'imiz bizim. Hemen bakalım 1 numara. Sordu Satürn 2 numara. Neyi sordu? Umut nasıldı? U, N yani Uranüs ve Neptün 6 numara şeklinde sıraladık. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Bu bizim Güneş'e yakından uzağa sıralaması. Dikkat edin, uzaktan doğru da sorabilir, yakından doğru da sorabilir. Hangi sıralamayı istiyor soru? Buna dikkat edeceğiz. Direkt ezbere yazmayacağız. Şimdi B şıkkında verilen gezegenleri hacimce büyük olandan küçük olana doğru sırala diyor. Bununla ilgili de bir şifremiz var. Bunun ismi Japon Sun Dövemem. Şimdi bunu da yazıyorum. Neymiş şifremiz? Japon Sun Dövemem. Yine büyük yazdığım harflere dikkat ediyorsunuz. Japon en büyük gezegenimiz, yani 1 numarayı yazdım. Sonra Satürn, Uranüs, Neptün. Dikkat et, Satürn 2, Uranüs 5, Neptün 6. Geldim buraya. Dünya, Venüs, neydi bu? Mars, Merkür. Hemen yazalım. 3, 8, 4, 7. Japonsun dövemem. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Sonra neydi? Dünya, Venüs, Mars, Merkür. Bu bizim hacimce büyükten küçüğe sıralamamız oldu. Dikkat et, hacimce büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe diyebilir. Yine az önceki A şıkkındaki gibi bunlara dikkat ediyorsunuz. Geçelim ikinci soruya. Şimdi bize ikinci soruda güneş sistemimizde bulunan gezegenleri aşağıdaki gruplara uygun şekilde yazınız. Yani tüm gruplar var çocuklar burada. Yani bunlardan mutlaka bir tanesi çıkacaktır sınavda. Şimdi güneşimiz yazdık. Ben şöyle bir güneşten böyle uzağa doğru giderken sıralama yapacağım tekrardan size. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Şöyle 4 dedim. İlk 4'ü bunlar önemli. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Şimdi bana diyor ki karasal gezegenler. Güneşe yakın olarak karasal gezegenler ilk dördüdür. Hemen yazalım. Benimle birlikte yazmayı unutmayın çocuklar. Böyle daha kalıcı olur. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Gazsal gezegenlerde diğer dördü. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Neymiş? Benimle birlikte söyle lütfen. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Halkası olan gezegenler. Şimdi halkası olan gezegenler son dört yine. Dikkat et. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Hemen yazıyorum. Jüpiter'in, Satürn, Uranüs ve Neptün'ün halkaları vardır. Halkası olmayan gezegenler yine ilk dördü. Yani karasal gezegenler. Neydi bunlar? Merkür, Venüs, Dünya ve Mars. Uydusu olmayan gezegenler. Bunlar Merkür ve Venüs. Bunların uyduları yok. Hemen yazalım. Sınavda çıkar bak bu. Merkür, Venüs. Uydusu olup halkası olmayanlar. Halkası olmayanlar kimdi? Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Ben Merkür ve Venüs'ün uydusu olmayan dedim. O zaman uydusu olup halkası olmayan kim kaldı? Dünya ve Mars. İç gezegenler ilk dört. Yine yazıyorum. Merkür, Venüs, Dünya, Mars. Benle birlikte yazın, mutlaka bunun PDF'ini de çıkartın. Hem daha kalıcı olacak hem de ne anladığınızı göreceksiniz çocuklar. Dış gezegenler son dördü. Neydi bunlar? Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Evet, geldik üçüncü soruya. Çocuklar, burada bir cismim var. Burada biz kuvvetin yönünü, doğrultusunu nasıl buluyoruz? İlk önce ona bakalım. Cismin gördüğünüzde ilk önce yönleri yazın lütfen. Bir harita düşünün. Türkiye haritasını düşünün. Şu taraf doğu. O zaman ben buraya doğuyu yazıyorum. Bu taraf batı. Batıyı yazdım. Kuzey yukarısı, güney aşağısı. Şimdi bunlar benim kuvvetlerim olsun. Aynı büyüklüktekiler şöyle yönlerini gösterecekler. Sarı renk aynı büyüklükte olsun. Bu kuzeye bakıyor. Cismi kuzeye çekiyor. Bu da güneyi çekiyor cismi. Bu batıya çekiyor. Bu doğuya çekiyor cismi. Bir de bu da doğuya çekiyor olsun. Şimdi aynı büyüklükte iki kuvvet. Biri kuzeye çekiyor, biri güneye çekiyor. O zaman bunlar eşit büyüklükte çektiği için bunu oynatır mı? Oynatmaz. Aldım bunları. Hemen buna bakıyorum. Aynı doğrultuda, yani batı doğu doğrultusunda ama yönleri birbirinden farklı. Hemen şöyle ikisi de aynı büyüklükte çekiyormuş gibi çekiyorum. İkisi de birbirine eşitleri götürdüm. Ne kaldı elimde? Daha büyük bir kuvvet doğuya doğru. O zaman bunun bileşkesi batı doğu doğrultusunda doğuya doğru cismimi çekiyordur derim. Şimdi şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Bazen aynı doğrultuda veriyor, farklı yerdeymiş gibi ama yönlerini aynı veriyor. Böyle veriyorsa ikisini götüremem bak. Bu da batıya doğru, Bu da batıya doğru. O zaman cismi batıya doğru ne yaptırır bunlar? Hareket ettirir. Yani bu cismin kuvveti batıya doğru çekiyordur cismi derim. Buna dikkat ediyorsunuz.
Az önce de anlattığım gibi bir cismim var ve farklı yönlerden farklı kuvvetler uygulanmış. Bakalım ilk olarak yön yazıyorduk, ona bakacağız. Şimdi burası ne demiştik? Türkiye haritasını düşünelim. Burası benim doğum, burası benim batım, burası kuzeyim, burası güneyim. Şimdi bakalım hangi kuvvetler doğu yönündedir? Hemen hop 10 Newton ve 2 Newton yazıyorum. 10 Newton ve 2 Newton. Hangi kuvvetler aynı doğrultudadır? Neydi? Batı doğu doğrultusu, yatay doğrultuya bakıyorum. Hangileri aynı doğrultuda? 3, 8, 10, 2 Newton. 3, 10 Newton. Neydi? 8, 2 Newton. Dikkat et, şu da aynı doğrultuda. 8, 10 Newton da aynı doğrultuda. Tamam mı? Yani burada onları yazabilirsin. Ya da şöyle de yapabilirsin. Kuzey, güney doğrultusundakiler de aynı. Mesela 5 ile 3. Ne yaptık? 5 Newton'la 3 Newton da aynı doğrultuda. Buna dikkat et. Hangi kuvvetler zıt yönlüdür? Şimdi okların yönüne bakacağız. Hangi kuvvetler zıt yönlüdür? Şimdi 2 Newton kuzeye bakarken 4 Newton güneye bakıyor. O zaman ne derim ben? 2 Newton, 4 Newton zıt yönlüdür derim. Ya da şuradan da örnek vereyim. 10 Newton doğuya bakarken 3 Newton batıya bakıyor. 10 Newton'la 3 Newton da nedir? Zıt yönlüdür derim. Geldik A cismine etki eden bileşke kuvvet kaç Newton'dır? En sevdiğim. İlk önce doğrultulara bakalım. Kuzey ve güney doğrultusuna bakalım. Şimdi yukarıya doğru bakanlar 5 var. Bir de ne var? 2 var. 5 artı 2 ne yaptı? 7 Newton kuzeye baktı. Aşağıya bakalım. 4, 5, 6, 7. 7 Newton da nereye baktı? Aşağıya baktı. O zaman bunlar birbirini ne yaptı? Sıfırladı. Yani kuzey ve güney doğrultusunda artık çeken bir kuvvet yokmuş gibi düşünebilirsiniz. Geldim batı ve doğu doğrultusuna. Bakalım 3 ve 8 Newton buraya doğru çekiyormuş cismimi. Kaç yaptı çocuklar, toplayalım. 11 Newton yaptı. 10 Newton'la 2 Newton'da yönlerine bakın lütfen. 12 Newton'lıkta nereye çekiyor? Doğuya çekiyor. 12 Newton doğuya çekti. 12'den 11'i çıkarttığımda 1 Newton ne yaptı çocuklar? Doğuya doğru çekti. O zaman bileşke kuvvetim kaç Newton? 1 Newton yazdım. Hangi kuvvetler kuzey-güney doğrultusundadır? Ne demiştik? Hop en başta kuzey-güney doğrultusundaki kuvvetlere baktığımızda 5 Newton, 2 Newton, 3 Newton ve 4 Newton da nedir? Kuzey-güney doğrultusundadır. Üçüncü soruyu da bitirdik. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuzda bazı kuvvetlerin etkisi altındaki cisimlerin hareket durumları verilmiş. Verilen durumların altına etki eden kuvvetlerin dengelenmiş veya dengelenmemiş olma durumlarını yazınız diyor bize. Şimdi dengelenmiş kuvvet ne demek? Dengelenmemiş kuvvet ne demek? Şimdi benim elimde kalemim var. Ben bunu hem buradan çekiyorum hem buradan çekiyorum. Eşit kuvvette çektim.
O zaman bileşke kuvvetim sıfırsa, yani benim cismim hareketsizse ben buna ne derim? Dengelenmiş kuvvetler etkisi altındadır derim. Ama benim cismim hareket halindeyse, hızlanıyorsa ya da yavaşlıyorsa bu dengelenmemiş kuvvetler etkisi altındadır. Bir de dengelenmişte şu var çocuklar. Bir cisim sabit süratle gidiyorsa, sabit sürat diyorsa bu da dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Bunu da karıştırmayın ve unutmayın. Şimdi bakalım, ağaçta duruyorsa hareketsiz, o zaman ne diyeceğim? Dengelenmiş kuvvet. Sabit sürati yakaladım. Sabit süratle giden araba, o zaman bu da dengelenmiş. Balkondan düşen top hızlı bir şekilde düşecek. O zaman dengelenmemiş. Ani fren yapıyor bir hareket halinde ve değişken bir hareketi var. Ani fren yapan kamyon dengelenmemiş. Dikkat dikkat. Güneş etrafında dolanan dünya. Bunda da hız değişkenlik gösterdiği için ne derim? Dengelenmemiş kuvvetler etkisindedir derim. Dördüncü soruyu da geçtik. Geldik beşinci soruya bakalım. Beşinci soruda bize eşeyli ve eşeysiz üremeye ait özellikleri aşağıdaki tabloya uygun yere yazınız diyor çocuklar. Şimdi elimde legolar var. Bu legolarla eşeyli ve eşeysiz üremeyi birlikte karşılaştıracağız. Şimdi eşeysiz üremeye baktığımızda tek bir bireyden oluşur. Dikkat edin. Ve ayrıldığında, bölündüğünde ne olur? İki birey de birbirinin tıpatıp aynısıdır. Genetik çeşitlilik yok. Buna dikkat ediyorsun. Peki eşeyli üremeye baktığımızda iki tane birey olması gerekiyor. İki tane hücre olması gerekiyor, üreme hücresi olması gerekiyor. Ve bunlar bölündüğünde yeni oluşan birey atalardan farklılık gösterir. Yani burada genetik çeşitlilik var diyorum. Aklınıza Lego'dan gelsin. Eşeyli üreme ve eşeysiz üreme arasındaki farkları yazalım. Birlikte yazıyoruz, unutmayın. Eşeyli üremede ne demiştik? Üreme hücreleri kullanılır demiştik, iki tane. O zaman ne diyeceğim? Üreme hücreleri kullanılır. Nedir bunlar? Sperm. Ay bunu yazarsanız var ya öğretmen o der ki biliyor bu çocuk. Veya polen ve yumurta. Eşeysiz üremede üreme hücresi kullanılmaz. Ne demiştik? Genetik çeşitlilik var demiştik eşeyli üreme için. Oluşan yavru neydi? Farklıydı değil mi? Genetik çeşitlilik var. Ama eşeysiz üremede genetik çeşitlilik yok. Dikkat! Eşeyli üreme yavaş gerçekleşir çocuklar. Hemen yazalım. Yavaş gerçekleşir. Ama eşeysiz üreme hızlıdır. Genellikle dersek daha doğru olur bunlar için. Yeni birey, eşeyli üremede yeni birey ana canlıdan farklı genotipe sahip. Dikkat et. Ama eşeysiz üremede ana canlı ile aynı genotipe sahip. Tıpatıp aynı.
Yazdım. Mutlaka yazın. Sınavdan sonra da yazın. Aklınızda kalmış mı? Deneyin kendinize. Şimdi kimlerde gerçekleşir? Eşeyli üreme hayvanlar ve çiçekli bitkilerde. Çiçekli bitkilerde görülür. Eşeysiz üreme ise bakteri, mantar, bazı bitkilerde vardır diyelim. Şimdi 5. soruyu da yaptık. Eşeyli eşeysiz Lego'dan da aklınıza gelsin. Geldik son sorumuza, 6. sorumuza. Şimdi burada bilmenizi istediğim iki tane kavram var. Biri sürat, biri de hız. Bunların ikisini soracak size. Farkını mutlaka soracak. Bize bakalım sorumuzda ne demiş? Onun üzerinden gidelim çocuklar. Bir öğrencinin evden okula gitmek için kullanabileceği iki farklı yol gösterilmiş. Birinci yol okul ile ev arasında en kısa ve düz mesafedir ve 565 metredir diyor. Birinci yolun burada. Lütfen yazın. 565 metre. İkinci yol ise dolambaçlı olup ne kadarmış? 800 metreymiş. Öğrenci birinci yolu 5 dakikada, lütfen yaz, 5 dakikada. İkinci yolu ise 10 dakikada gitmektedir. Hoppa, yazdım. Şimdi sürat hesapla diyor. Sürat hesaplarken size bir tane taktik vereceğim. Şu üçgeni lütfen unutmayın. Üçgeni şöyle yarıya bölün. Bir de böyle bir tane dikey çizin. Şimdi şurası bizim yolumuz. Burası bizim süratimiz. Burası bizim zamanımız. Bana eğer yol soracak olursa yan yana olanları çarp. Şuradan kırmızıyı alayım. Daha güzel göstereyim. Yolu soruyorsa yol eşittir. Ne yapacaksın? Sürat çarpı zaman yapacaksın. Yapalım. Eğer bana sürati soracaksa, yani şurayı soruyorsa sürat eşittir dedim. Ne yapacağım? Yol bölü zaman yapacağım. Şimdi bunları unutmuyorsunuz. Önemli. Süratini hesapla diyor bize. Hemen bakalım. Birinci yolun süratini hesaplarken ne yapacakmışım? Yolu zamana böleceğim. O zaman yol bölü zaman yapıyorum. Ne olacak bizim süratimiz? Sürat eşittir 565 bölü 5'ten kaç yapıyor çocuklar? 113. Peki neyi böldüm? Yolu. O zaman yol neydi? Metre. Bölü 5 neydi? Dakika. Metre bölü dakika cinsinden buldum. İkinci yol için öğrencinin süratini hesapla diyor. Yine ne yapacağım? Yol bölü zaman yapacağım. Yolum kaç vermiş? Sürat diyorum eşittir. Yolum benim 800 vermiş. Bölü dedim. 10 dakikaya böldüm. Bu da ne oldu? 80 metre bölü dakika oldu.
Dikkat dikkat. Burada çok önemli bir soru geldi bize. Her iki durumda da öğrencinin hızı kaç metre bölü dakikadır? Dikkat et, ben burada sürat hesaplamaya verdim. Hız nasıl hesaplanıyor ona bakalım. Hızı hesaplarken hız eşittir yol değil çocuklar. Ne alacağız? Yer değiştirme alacağız. Peki yer değiştirme ne demek? Yer değiştirme en kısa mesafe. Şimdi benim ilk noktam, başlangıç noktam ev. Sonra nereye varıyorum? Okula. İstediğim kadar yolu uzatayım. Yer değiştirme en kısa mesafedir. Yani burada benim en kısa mesafem kaç oluyor? 565 metre oluyor. Şimdi bakalım. Yer değiştirme bölü ne yapacağım formülüm için? Bölü zaman yapacağım. Şimdi birincisi için hesaplayacak olursak 1 eşittir hız eşittir. Yani birinci yol için hız eşittir. Yer değiştirmemiz ne bizim? 565 metre bölü diyorum. Kaç dakikada gitmiş buraya? 5 dakikada gitmiş. O zaman bunun cevabı nedir? 113 metre bölü dakikadır. Geldim ikinci yol için. Dikkat, dikkat. İkinci yol için hıza bakıyorum şimdi. Tabii ki en uzun mesafeyi almayacağım. Ne yapacağım? En kısa mesafeyi alacağım. Hız eşittir 565 metre bölü. Ama bunun süresi ne? 10 dakika. O zaman buradan ne çıktı bizim hızımız? 56,5 metre bölü dakika çıktı. Şimdi hızdan lütfen yer değiştirmeye dikkat ediyorsunuz. Peki bize zaten burada sormuş. Bu örnek üzerinden sürat ile hız arasındaki farkı yazın demiş. Sürat alınan yolun uzunluğuysa hız ise yer değiştirme ile alakalıydı çocuklar. Bunu unutmayın. Sürat alınan yolun uzunluğuna bağlı. Ama hız neye bağlıydı? Yer değiştirmeye bağlı. Şimdi buradaki soruların hepsini anladıysanız sınava bomba gibi giriyorsunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Öpüyorum.